Merhaba arkadaşlar, İslamiyet öncesi ve geçiş dönemi ile ilgili soru çözümlerine devam ediyorum. Numaralanmış yerlerin hangisinde bir bilgi yanlışı vardır? Altın Yarık Uygur yazıtlarının en önemlisidir. Bu bilgi doğrudur. Altın ışık anlamına gelen metinler Uygur alfabesiyle yazılmıştır. Metinlerde İslamiyet'in etkisi görülmektedir diyor. İlk dört madde doğrudur. Fakat Uygur metinlerinde İslamiyet'in etkisi değil, daha çok Budizmin etkisi vardır. Doğru cevap E olacak. İkinci soru. Numaralanmış cümlelerde dört temel özelliği verilen Türk destanı hangisidir diye sorulmuş. Bakalım. Birincisinde milattan önce ikinci yüzyıla ait olduğu sanılmaktadır. Orta Asya'da Türk Birliği'nin nasıl sağlandığı anlatılır. Hun Türklerinin destanıdır. on üçüncü yüzyılda Uygur harfleriyle yazıya geçirilmiştir. Bu nedenle bu destan, bu destanın üç aşaması da tamamlanmış, tek Türk destanı sayanlar da vardır. Bu dört maddeyi hepsini birlikte düşünerek cevap seçeneğini düşünmemiz gerekiyor. Şimdi milattan önce ikinci yüzyıla ait olduğu sanılacak. Orta Asya'da Türk Birliği'nin nasıl sağlandığını anlatacak. Hun Türklerinin de destanı olacak. on üçüncü yüzyılda Uygur harfleriyle yazıya geçirilecek. Bu nedenle de bu destanın üç aşaması vardır. Hatırlayın, konu anlatımında üç aşaması da olan tek destanımız vardı bizim. Şıklara baktığımızda Alper Tunga, Bozkurt, Türeyiş Destanı, Göç Destanı, Oğuz Kağan Destanı. Hun Türklerinin destanı olacağı için burada eleme yöntemiyle İskitleri elememiz lazım. Göktürklerin Bozkurt'unu elememiz gerekir. Türeyiş Destanı Uygurların elenir. Göç Destanı Uygurların, bu da elenir. Doğru cevap geriye bir tek E şıkkı Oğuz Kağan Destanı kalır. Çünkü milattan önce ikinci yüzyıldır. Üçüncü soru. Hangisi Bozkurt Destanı ile Türeyiş Destanı'nın ortak özelliği değildir? Bunlar farklı devletlerin destanları. Bir tanesi Göktürk, diğeri ise Uygur Türklerinin ortak özelliği değildir. Bunlar doğal Türk destanlarından olmaları. Evet, bunlar doğal Türk destanlarıdır. İslamiyet öncesi döneme ait olmaları, bu da doğru bir yargıdır. Çünkü ikisi de İslamiyet öncesinde. Kurt simgesinin kullanılması, ikisinde de kurt hayvan motifi vardır. Göktürklere ait olmaları diyor. Bir tanesi Göktürklerin, diğeri dikkat edin Uygurların. Yanlış olan cevap D seçeneği. Kuşaktan kuşağa değişerek geçmeleri. Evet, bunlar sözlü kültür ürünleri olduğu için değişime de uğrarlar. Dördüncü sorumuz. Bir parçamız var. Bu parçanın alındığı destan hangisidir? Soruluyor, bakalım. Başlangıçta Tanrı Kayrahan ile su vardı. Karahan yalnızlıktan sıkılıyordu. Su dalgalandı, ak ana çıktı. Karahan'a yarat dedi. Karahan kendine benzer birini yarattı, ona kişi adını verdi. Karahan'la kişi suyun üzerinde iki kara kaz gibi uçuyorlardı. Kişi bu sessizlikten sıkıldı. Karahan'dan daha yükseğe uçmak istedi. Tanrı onun uçma gücünü aldı. Kişi suya düştü, battı, az kalsın boğulacaktı. Yaptığından pişman oldu, Karahan'dan yardım diledi.
İslam'la ilgili hiçbir unsur görmedik. Demek ki bu İslamiyet'ten önce bir destanımız arkadaşlar. Başlangıçta Tanrı Kayrahan veya Tanrı Karahan da vardı. Konu anlatımlarında da demiştik zaten. Tanrı Kayrahan, Ülgen, Erlik, Su gibi kelimeleri gördüğümüzde arkadaşlar bizim ilk destanımız olan Yaratılış Destanı dememiz gerekir. Hangi Türklerindi? Tabii ki de Altay Türklerinin ilk destanı. Türklerin arkadaşlar yaratılışını kısaca anlatmış bize. Beşincisi. Hangisinde İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'na ilişkin bir bilgi yanlışı vardır diyor. İslamiyet'ten önceki Türk Edebiyatı'nda arkadaşlar dil yabancı etkilerden uzak, evet, sade arı bir Türkçedir, doğrudur. Şiirlerin nazım birimleri dörtlüktür. Ölçüsü de milli ölçümüz olan hece ölçüsüdür. Bu da doğrudur. Şiirde genellikle yarım uyak ve redif kullanılmıştır diyor. Doğrudur arkadaşlar. İslamiyet'in kabulüne kadar sadece sözlü ürünler verilmiştir. Arkadaşlar bu tip kelimelere dikkat edin. Yanlış olabilir. Açıklayacağız birazdan. Şiirler kopuz eşliğinde söylenmiştir. Doğrudur. Sözle müzik iç içedir. Bu da doğrudur. Çünkü ilk şiirlerimizde ezgide var. Şimdi D şıkkına baktığımızda İslamiyet'in kabulüne kadar arkadaşlar sadece sözlü ürünler değil bizim yazılı ürünlerimiz de var. Onlar da hangileriydi? Göktürk kitabeleri. L Y S sürecinde arkadaşlar tümü, sadece hepsi, hiçbiri, tamamen gibi ibarelere çok dikkat edin. Genellikle yanlış cevap olurlar. Beşincisi. Bu cümlenin anlatmak istediği aşağıdakilerden hangisidir? Destanlar ulusların çocukluk döneminin ürünleridir. Yani ulusların edebi olarak ilk ürünleri destanlardır. Bakalım. Destanlar toplumların yeterince gelişmediği dönemlerine özgüdür. Destanlar toplumların bir aynasıdır. Destanlar ulusal bir nitelik taşırlar. Destanlarda değişik ağız ve kuşakların birikimi saklıdır. Destanlar daha çok çocuklara yöneliktir. E şıkkını çok gülünç olduğu hemen elememiz lazım. Şimdi anlatmak istediği şey destanlar ulusların çocukluk döneminin yani bir milletin ilk döneminin ürünleri. Baktığımızda destanlar toplumların yeterince gelişmediği dönemlerine özgüdür. Yani ilk olabilir. Toplumların bir aynasıdır. Doğrudur bu yargı fakat verdiği cümleyi açıklamıyor bize. Ulusal bir nitelik taşır. Doğrudur fakat çocukluk dönemi hala açıklamadı. Destanlarda değişik ağız ve kuşakların birikimi saklıdır fakat ilk olarak hangisi olacak cevabımız A seçeneği. Yani toplumların yeterince gelişmediği dönemlerine özgü olan çocukluk dönemi de diyebiliriz. Yedincisi. Verilen yapıtların hangisi kendi alanında ilk olma özelliği taşımaz? Atabetül Hakayık, Taşuk-ı Talat ve Fitnat. Mesela bu ilkler konusunda da göreceğiz. Bu ilk yerli romandır.
Yazarımız ise Şemsettin Sami. Taşşuk-ı Talat ve Fitnat. Yani Fitnat ve Talat'ın aşkı. Şair evlenmesi ilk tiyatromuzdur arkadaşlar. Fakat sahnelenen değil, ilk yazılan tiyatro. Bu da biliyoruz ki Şinasi'nindi. Tercüman Ahval ise bizim ilk gazetemizdi. İlklerin adamı yine Şinasi'nin. Divan-ı Lügati Türk'te arkadaşlar ilk Türkçe sözlüğümüzdü Kaşgarlı Mahmut'un. O zaman cevabımız Atabetül Hakkaik, yani Yüknekli şair Ahmet demiştik. Edip Ahmet Yükneki. Cevap A. Sekizincisi. Parçada bir eser tanıtılmış. Bu eserin hangisi diyor. Araplara Türk dilini öğretmek amacıyla on birinci yüzyılda Kaşgarlı Mahmut tarafından Bağdat'ta yazılmıştır. Bu eser sadece bir sözlük değil, İslamiyet öncesi Türk sosyal yaşamı ile ilgili çeşitli konularda önemli bilgiler veren bir ansiklopedidir. Yani bize Divan-ı Lügati Türk anlatılmış arkadaşlar. Doğru cevabımız Bursa olacak. Dokuzuncu soru. Divan-ı Hikmet'le ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Bunlar arkadaşlar dört büyük eser demiştik geçiş döneminde. Bunlar Hakaniye lehçesiyle kuru denebilecek bir dille yazılmıştır. Yani didaktik özellikler vardır. Tasavvuf felsefesini öğretmek amacıyla yazılmıştır. Hikmetli Sözler kitabı zaten tasavvuf, tekke tasavvuf edebiyatının kurucusu Hoca Ahmet Yesevi demiştik, doğrudur. Tekke edebiyatının Anadolu dışındaki ilk yapıtıdır. Eser, duygu ve coşkunun ikinci plana itildiği sade bir halk Türkçesiyle yazılmıştır. Nazım birim olarak o dönemde yaygın olan beyit kullanılmıştır demiş. Baktığımızda arkadaşlar B şıkkını hemen doğru dememiz lazım. Tasavvuf felsefesi var. Zaten Hakaniye lehçesi dedik ve kuru denebilecek bir dille yazılmıştır çünkü didaktiktir. Tekke edebiyatının Anadolu dışındaki ilk yapıtıdır, doğrudur. Semerkant, Buhara civarları o dönemde ünlüdür. Eser duygu ve coşkunun ikinci plana itildiği sade bir halk Türkçesiyle doğrudur. Fakat nazım birimi arkadaşlar beyit değil hece. Onuncu sorum. Hangisi Türk dilinin en eski kaynağı sayılabilir? Türk dilinin en eski kaynağı. Şıklarda hemen aklınıza Göktürk kitabeleri gibi bir şey gelecek fakat biraz zorlaştırmışlar. Bakalım. Dede Korkut hikayeleri bunlar on beşinci yüzyılda yazıya geçirilmişti. Divan-ı Lügati Türk on birinci yüzyıl. Kamus-u Türkiye Şemsettin Sami bu artık daha da sonra Tanzimat döneminde hemen elemek lazım. Divan-ı Hikmet daha sonra. Muhakemetü Lügateyn daha sonra. İlk eserimiz arkadaşlar Kaşgarlı Mahmut'un Divan-ı Lügati Türk adlı eseri olacak. Bu parçada numaralanmış yerlerin hangisinde bir yanlışlık yapılmıştır diyor. Bakalım. Divan-ı Lügati Türk on birinci yüzyılda az önce dedik Kaşgarlı Mahmut tarafından yazılmıştır. Türklere Arapçayı öğretmek. Burada çok dikkat edin arkadaşlar. Öğrenciler çok karıştırır. Bunlar Türklere Arapçayı değil, Araplara Türkçeyi öğretmek için Arapça yazılmış bir sözlüktür. Doğru cevabımız iki olacak. Yarı ansiklopedik bir sözlüktür. Doğrudur. Sözlü dönem Türk Edebiyatı'nın örneklerini gördüğümüz, mesela Alper Tunga, Sagular'ı burada görebiliyoruz.
Bu yapıtta Türk boyları ile ilgili, bakın burada Türk boyları ile ilgili bilgiler diyor mesela. Kitabın sonunda bazı haritalar da vardır. Türk illerini gösteren haritalarımız da vardır. Doğru cevap iki. on ikinci soru. Parçada söz edilen yapıt ve yazarı hangisidir diyor. Bakalım. İslamiyet etkisinde yazılan ilk ürün olma özelliğini taşıyan bu yapıtta ideal devlet yönetimi, her iki dünyada da mutluluğa ulaşmanın yolları, iyi bir yöneticide bulunması gereken nitelikler anlatılır. Mesnevi biçiminde ve aruz ölçüsüyle yazılmıştır. Bu özelliğinden ötürü Türk Şehnamesi diye de anılır. Yani mutluluk veren bilgi anlamına gelen bir eserimiz vardı, değil mi? O da hangisiydi? Kutadgu Bilig. Yani doğru cevabımız C olacak. Yusuf Has Hacip tarafından yazılmıştır. Bir sonraki soru çözümünde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.